Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, biliyorsunuz ki ligin artık 5. gününe gelmiş bulunmaktayız. Ana klanda daha ligin 4. günündeyiz. Gerçi geç bulduğu için rakibi böyle bir şey yaşandı ve 15'te 44. Hani maşallah full ata ata neredeyse gidiyoruz. Bir önceki güne bakalım şu şekilde. Yine 45 attık. Rakip hiç saldırı yapmamış. Çok ilginç. Köylerim düşüktü ya. Bir bakabilir miyiz? Aa tamam. Yani rakip saldırı yapsan olacak. Yani 5 yıldız falan zor toplarmış. Hatta o kadar bile toplayamaz belki. Tamam. 15'te 44. Sadece bir tane 2 yıldız var. Geri kalan bütün köyler üçlemiş. Rakip yine bayağı takılmış. 9'da 24, yani 3 tane falan kaçırmışlar. Aynen öyle. Ligin durumu da bu şekilde. 204 yıldızla şu anda birinciyiz. Evet, bu defa da ne yapalım dedik. Spam'ın eski gücü var mı yok mu onu test edelim dedik. Spam saldırılarını izleyeceğiz sizinle birlikte. Bakalım neler yaşanmış. Evet, bir numara Emrecan abi. Şöyle saldırı şeylerini de göstereyim de hani isimleri okumasam da siz görüyorsunuz zaten. Şimdi 9 numaraya gelelim. 9 numarada Salih abiden bir spam var. Geri çağırmalı. Şöyle bir 2x alalım. Koruyucu yürüyüşüyle başlamışız. Pekala. Jel takılı bir de gayet iyi. Alev topu falan mı var diyeceğim. Aa, alev topu varmış. Bir dakika ya. <laughs> Direkt kullandık bu arada. Çok iyi değer aldı. Mantıklı ya. Mantıksız değil yani. Tamam. Koruyucu orada ölmesin diye kullandığı görünmezliği de gayet güzel. Giriş bence başarılı yani. Çoklu cehennem olduğu için de herhangi bir problem olmadan orada ilerleyecek. Keşke dışarıya da kaymasa değil mi? O Valkürler de içeriye gelse tatlı olurdu. Monolit biraz can sıkıyor. Onun için büyülerimiz var kullanabileceğimiz. Şu anda kullandık. Buz golemleri falan çıktı klan kalesinden. Evet, bence gidişat kötü değil. Gayet güzel gidiyor. Belediye binasını bakalım neyle alacağız? Ordu girdi. Tam kralın yeteneğiyle belediye binasını düşürdü. Geri çağırmayla aldı. Aa, bir dakika. Ha? Zehirden etkilenmesin diye geri çağırma kullandı. Çok mantıklıymış. Gayet güzel. Şifacılar da güzel can basıyor. Son buz büyüsünde boşa salladı. Klan kalesindeki büyüleri de harcamak istemediği için kullanmamayı tercih etti. Eline koluna sağlık bu arada ya. O geri çağırmayı ben başta yazarım ya. Çok güzeldi bu arada. Tamam. Bir de 15 numara varmış. 15 numaraya da birlikte bakalım. Şöyle yıldızları göstere göstere geldik. 15 numarada İhsan abiden bir geri çağırmalı 3 sarmaşıklı spam var. Evet. Ah be, benim kullandığım spam ordusu. Ne taşımıştı beni ya. Ah be. Direkt X alalım. Belediye binasına doğru güzel bir giriş yapıldı. Golemle birlikte de tanklanıyor. Monolit düşer mi diyeceğim Tomruk Atar'ın hasarını ama hadi az bir şey kaldı be. Hadi. Ah be, düşüvermedi ya. Belki bir vuruş daha yapmış olsaydı Tomruk Atar düşerdi ama sağlık olsun. Hızlı bir şekilde girişimizi yaptık. Kral içeriye dönersin değil mi? Harikasın. Anime kral varmış bir de yani <laughs> en güvenilmez kral ya. Evet. Şampiyon da dahil etmişiz orduyla birlikte. Tamam. Sarmaşığımızın bir tanesini kullandık. İki tanesi daha elimizde. Orası birazdan açılacak ama. Yetenek gelecek mi? Koruyucu yeteneği. Aa, çok iyi bastı.
Çok güzel bastı. Kartal'a kadar da geldi şimdi kralımız. Yeteneği falan da elinde. Yeteneğine bakacak olursak da şöyle. Depremçimiz dikenli top zaten vazgeçilmez. Öyle değil mi? Son bir sarmaşığımız, bir tane de öfke büyümüz kaldı. Hani ordumuz yaşıyor gibi ama maalesef güçleri çok fazla. Abi bir dakika, yetecek bu arada ya. Yani ordunun gücünden kastım da şey <laughs> orman binicilerinin gücü, canı falan. Ama yetti, rahat yetti ya. Baksanız abi duvarları nasıl açıyor. Eline koluna sağlık. Bayağı rahat 3 yıldız almış. Harbiden güzeldi. Nasıl ya? Bu kadar rahat 3 yıldız aldırıyor mu spam ya? <laughs> Dönmeyeyim bak ben de geriye. Aklımı çelmeyin lütfen. Tamam. İlk günün savaşı bu şekildeydi zaten. Durumu tekrardan şöyle göstereyim. Yine sağlam klanlar vardı işte. Ultimate CVC falan. De Persian Kiss. Bunlar da e-sporcuların takımıydı. Baksanıza abi yıldızlara. 41, 43, 44 atıyorlar. Ama ne oluyor? Yeniliyorlar ya. İnanılmaz. Evet. Şöyle o zaman Türk 400 klanında geçiş yapalım. Neredeydi bu hesabım? Buradaymış. Bir sürü hesap olunca maalesef ki karışabiliyor. Ama şöyle burada da duruma bir bakalım. Burada 5. gündeyiz. Dün savaşında kazanmış. Sadece bir tane mağlubiyetle yolumuza devam ediyoruz. 42'de 36 bayağı sağlam atmışız. Sadece 3 tane frimiz var. Rakip bayağı bayağı takılmış. Bugünün savaşına bakacak olursak da 15'te 42. Yine 3 tane frimiz var. Bence gayet iyi. Bu rakiple yapmış mıyız? Aa, bu rakiple yapmışız ya. Tüh. Ben yıldızdan, yüzdeden kaybetmişiz. Sağlık olsun. Ama gayet güzel, baksanız abi yetişmişiz rakibi. Bu da bitirmiş saldırılarını. Aslında var ya bir iki tane ara, bir iki gün kaldı gerçi. 2 gün daha 40 üzeri atarsak bence yine birinci bitirebiliriz burayı. Şampiyon 2'ye taşıyabiliriz. Hemen şöyle saldırılara başlayalım. Bir numarada Pusat'tan başlayacağız. O da bir spam saldırısı yapmış. Yine geri çağırmalı. Geri çağırma demek ki çok önemli ya. Burada kraliçe yürüyüşüyle başlıyoruz. Öfke büyüsünü falan da bence kullanacaktır. Yani gerekliydi. Koruyucu altarı, oradan rakip kral falan bir ton şey vuruyordu. Yani risk almaması bence en iyisi olmuş. Acaba belediyeye kadar götürecek mi? Bak aklımda bu var şu anda. Güdümlü falan çıkıyor. Keşke bir tane balon atsaydık. Diyeceğim balon yokmuş ordumuzda. Tüh. Bence balon olmazsa olmaz ya böyle kraliçe yürüyüşlerinde. <clears throat> Sesim de kötü geliyor olabilir. Birazcık hastayım. Belediye binasına yani eninde sonunda dolaşıp gidecek yani. Bayağı uzun sürdü gitmesi ama eninde sonunda gideceksin. Gidecek. Kaçarı yok. Bir öfke büyüsü geldi. Zehir geldi. Tamam. Buz da olsun. Mantıklı yani. O buz golemleri gelip de oyalamasındansa bence mantıklı oldu. Kraliçenin orada buz golemlerini temizlemesini güzel. Geri çarmayla alacak mı diye bakıyorum. Almadık. Tamam. Kral şu anda alıp ordunun arkasına dahil ettik. Şifacılarla beraber güzel yürüyor şu anda ordu. Kral sol tarafı güzel dağıttı. Koruyucu yeteneğiyle her şeyi koruduk neredeyse, öyle değil mi? Şampiyon dışarıdan gidiyor. Orta kısmı rahat rahat dağıtıyor. İnanılmaz ya.
Evet, spam soldan devam ediyor. Kraliçe bir tık kötü gitti orada. Yeteneği patladı. Ama yeteneği de baksanıza çok da okçu aldı. Rakip şampiyonu falan aldı. Bence gayet güzeldi. Yine çok rahat bir 3 yıldız. Ben hiçbir şey anlamadım ya. Harbiden çok güzel. Eline koluna sağlık. Böyle de 3 yıldız almış oldu. Şimdi yine 4 numaraya kadar gelelim. 4 numarada yine Salih abiden bir spam saldırısı var. Geri çağırmalı. Alev toplu. Pardon. Eyvah eyvah, ben baya baya hasta oldum ya. Çok kötü oldu ya. Mevsim geçişleri beni bitiriyor. Evet. Tamam. Son saniye olsa da koruyucu hayatı tuttuk. Gerçi son saniye değil ya. Orada risk almadı. Bana kalırsa öfke attı zaten. Titan'ı kestikten sonra da saldırıya başlayabilir diye düşünüyorum. Geri çağırmamız var. Az önce kullandığı geri çağırma gerçekten hoşuma gitmiş. Tam belediye patladığında zehire girmesin diye askerler, birimler falan geri çağırmayla aldı. Çok mantıklıydı yani. Benim de hoşuma gitti gerçekten. <laughs> Bakalım bu defa nasıl bir senaryo izleyeceğiz. Orman binicileri güçlü bir şekilde içeriye girdi. Elimizde yeni bir tane deprem var. Onu da kullandık. Aa, şampiyon için kullanıyoruz bu depremi. Mantıklı tabii ki. Bu arada yine her şey içeriye girdi. Bence geri çağırmayı kullanacaktır. Ve kullandı bu arada. Abi çok iyi. Ya gerçekten çok iyi ya. Evet. Yine çok rahat bir 3 yıldız oldu. Baksanız abi, kahraman yetenekleri falan duruyordu elinde. <clears throat> Büyüler duruyordu. Birkaç asker falan. Ya inanılmaz rahat ya. Harbiden eline koluna sağlık. Evet, şöyle izle bakarak devam edelim 10 numaraya kadar. 10 numarada da bir spam göreceğiz. Stal Soldier'dan. Benim kullandığım orduya benziyor burada. Yani çok kısa ordu. 8 orman 9 Valkür falan o şekilde. 2 sarmaşıktı benimki. 3 sarmaşık almış. Bakalım. Evet. Rakibin köyü de düşükmüş aslında. Olsun. Burada spam yapan sayısı gerçekten azalmış. Ya da 3 yıldız atan sayısı mı azalmış? Tam emin değilim ama. Gerçi ben bütün saldırılara baktım ya. Spam yapan saldırı sayısı azalmış. Güçten falan düşünce. Ah be. Farklı ordulara yöneldi herkes. Ben de farklı bir tane ordu kullanıyorum. Belki onu da izletirim, bilmiyorum. Ya şey değil yani, alev toplu o roket balon saldırısı <laughs> değil. Farklı bir tane. Gerçi aynı mantıkta da her neyse, saldırıya devam edelim şimdi. Geri çağırmamız yoktu gerçi, doğru. <clears throat> Ah be. Salih abi saldırısı da karıştırdım. Monolit düş artık ya. Ne kadar vurdu son saniye ya. Burada nasıl 3 yıldız gelmiş ya? Şampiyonun gerçi yeteneği var ama mızrak varsa taşır. Mızrak yoksa biraz sıkıntı olurmuş yine. Evet, mızrak. Mızrak olmazsa yoksa gitmezdi o kadar. Hani hız şişesi olsa kesinlikle 3 gelmeyebilirdi ya. Kesinlikle 3 gelmeyebilirdi. <laughs> Kurduğum cümledeki devrikliğe bakın ya. <laughs> Evet. 98, 99 ve son kışla düşüp 3 yıldız geldi. Elle koluna sağlık. Yine 14 numarada bir tane 3 yıldız var. Şöyle 3 yıldızlara bakarak geldik.
Why me? Yani neden ben? Buraya da bir spam saldırısı yapmış. Şöyle 2x alalım. Ve bayağı düşük gördüğünüz gibi. Sadece çok lokçuyu falan almış. Onun dışında seken topları bile almamış. Yanlış görmüyorsam. Evet. Benim boş hesabına denk sayılır ya neredeyse. <laughs> Bayağı kötü durumda olan bir hesap. Gerçi benim monolit falan 4 seviyem falan bir şeydi ya boş hesabımda. Bayağı yükseltmiştim onu. Evet, orduyu da şu anda gönderdik. Büyücüler falan o klan kalesini temizler umarım ya, değil mi? Hani balon çıkıyor, buz golemleri çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor ki, bence temizler. Şampiyon da dahil etti orduya. Zaten hani köy aşırı zorlayıcı bir köy olmadığı için hızlı ve rahat bir şekilde 3 yıldız alacaktır. Valkürler dışarıya gitti büyücülerle beraber temizlik yaparak ilerleyecek. Koruyucumuz yeteneği vardı, şu anda onu kullandık. Bayağı bir şeyi koruduk bu arada. Şampiyon çok iyi ilerlemiş. Nasıl gitmiş oraya kadar ya? İnanılmaz. Sarmaşık daha var elinde. Şampiyon yeteneği neymiş? Binici hız. Tamam. Çok rahat 3 yıldız geldi zaten. Hani o görünmez sarmaşık atmasa daha 3 yıldız gelirdi. Eline koluna sağlık. Şöyle 4x alalım da o sarmaşığı çok fazla beklemeyelim. Evet, belediye yine görünmez yaptı. <laughs> En son belediye binasını alıyoruz. <laughs> Ben de yapıyordum bunu bazen ya. Çok çok güzel oluyordu. Şöyle 15 numarada da Mehmet Can'dan bir 3 yıldız varmış. Tamamdır. Şöyle bir Ay Yıldız klanına geçelim o halde. Bu muydu? Buydu galiba. X2 olması lazım. Burada da bayağı köy var yine spamla 3 yıldız alınan. Bakacağız. Şimdi evet, bir numara zaten Kuzey abi maşallah affetmiyor. Buraya saldırdım ben. Hemen saldırı tekrarını bir göstereyim. Böyle troll bir düzen vardı. Şöyle alev topu var gördüğünüz gibi. Yetenekleri falan şöyle hızlıca göstereyim ki. Süper okçuyla kombinledik. Ben bu orduyu bizim klandan yapan birinde görmüştüm. Sonra videonun yorumlarına birisi yazmış hani Clash Lessons'tan o yapıyordu diye, daha doğrusu Clash Lessons'tan Mami yani. Evet yani denedim, gerçekten güzel çalışıyor. Efsanelikle falan da kullanıyorum. Harbiden çok iyi ya. Gördüğünüz gibi ortayı dağıttık. Rahat bir şekilde orta kısım temizlendi. Şimdi kral kraliçeyi bir taraftan, şampiyon ve koruyucuyu bir taraftan atacağız. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde ben burada kullandım. Orada buz golemini falan kayması kötü oldu açıkçası da. Pardon. İmdat. Kral ve Titan'ın. Ama neyse ki sonradan doğru yolu bulup geldiler. Birazdan da göreceksiniz zaten. Şampiyon ve koruyucuyu da farklı bir noktadan oynayacağız. Aynen şu anda olduğu gibi. Elimizde yine roket balonlar var temizlik yapmak için. Savunma temizliği. Seken topu indireyim diyorum. Burada şampiyona falan fazla hasar vermesin. Hop, alev topunu burada bir tık kötü attık aslında. Ortadaki cehenneme doğru gelsin diye istemiştim ama maalesef ki başaramadık. Ona rağmen gördüğünüz gibi her şeyi dağıttık, yıktık, geçtik. Yani bu kadar zorlu olmuyor normalde savaşlar. Ben sadece burada alev topunu doğru hesaplayamadığım için kötü gitti. Onun dışında kraliçe yeteneği, roket balonlar falan daha elimizde duruyordu. Bayağı da rahat bir 3 yıldız buradan aldık. Neyse, kendi saldırımı da izletmiş oldum artık. Şöyle 6 numarada Numan'ın saldırısı var. 17 Valkürlü Selçuk abinin kullandığı ordudan kullanıyor. Arka düzeni çok saçma geldi bana bu arada ya.
Bu ne abi? Her şey yani bir süper okçu indirsek mesela o orta noktada bir yerde her şey düşecekmiş gibi geliyor bana. Yanlış mıyım? Bence öyle. Çok iç içe çünkü savunmalar. Yani süper okçu bir atış yaptığında 2-3 tane savunmaya hasar verecek gibi görünüyor. Her neyse. Belediye binasını bir kez daha görünmez yaptık sarmaşıkla birlikte. Arka kısmı yani orada bir tık dağıldı gibi aslında ve kraliçe orada güzel değer alacak. Bir sarmaşık daha var. Bence aynı noktada kullanması mantıklı. Hatta öfke kulesi var orada. O aktif olduktan sonra kullanması mantıklı. Hadi. İşte bu abi. İşte bu ya. Eline koluna sağlık Numan'ın da gayet güzel. Gayet iyi. Kahramanın detektörü falan nasıl duruyor bu kadar ya? Ben spam'a dönmek istemiyorum. Ne olur <laughs> yapmayın. Şaka bir yana herkesin eline koluna sağlık. Baksanıza abi çok rahat 3 yıldızlar gelmiş ya. Kralda da dev eldiven ve dikenli top varmış. Tamam. Devam edelim şu şekilde. <clears throat> 10 numaraya kadar. 10 numarada Levent abiden bir <clears throat> abi sesim gidiyor eyvah. Gitmesin sesim. Spam saldırısı var. Normalde ortadaki görünmezlik değil miydi ya? Öfke miydi? Böyle bir düzen hatırlıyorum gerçi de emin olamadım. Tamam. Hızlı bir şekilde oradaki görünmezlik büyüsünü aktif ettik belediye binası. Kralla şey pardon kraliçeyle mi alacak acaba diye bakıyorum. Yok, duvar kırıcımız yok. Alamayız. Geri çağırmayla kraliçeyi çekti. Ha, direkt belediyeden giriş yapacağız orduyla. Tamam. O orta kısma sarmaşık atabiliriz o halde. Değil mi? Bence mantıklı. Ya da orta kısma gitsin diye orta sola sarmaşık atabiliriz. <laughs> Bu daha mantıklı. <laughs> Yani ağır savunmayı koruyucu yeteneği elimizdeyken hızlıca aradan çıkartıyor ki geri kalan hafif savunmalar. Yani hafif savunmadan kalsın da artık. Seken toplar tabii onlar da hafif sayılmaz. Evet, onları da yani bence yine rahat bir 3 yıldız ya. Bakar mısınız? Ordu falan bayağı elinde. Nasıl bu kadar rahat olabiliyor ya? Ama ben muhtemelen dönsem bu orduya aynı performansı gösteremem. Bayağı elim soğudu çünkü spam'a karşı. Yani Valkürlü spam'a karşı daha doğrusu. Bilmiyorum. Belki yine deneriz ya. Lig daha bir iki günü var. Belli de olmaz. Şöyle 11 numarada 94 varmış bir tane. Kötü olmuş. Şöyle 13 numarada da Bad Boy'dan bir 3 yıldız var. Onun da saldırısına bakalım. Tek sarmaşıktı mesela. Tek sarmaşık bana asla yetmiyor. 3 sarmaşık fazla geliyor. 2 ideal ya benim için. İdealdi daha doğrusu, artık kullanmıyoruz da. <laughs> Kraliçeyi güzel yürüttü bu arada. Oradan Kayasılar da inecek. İlerletecek mi? Ha, geri çağırmayla alacak mı? Onu merak ediyorum. Yani bu orduyu da çok öneren oldu ya. Geri çağırmalı kraliçe yürüyüşlüğü diye. Baksanız abi. Yani çok güzel böldü orada köyü. Bir öfke harcadık. Bir de geri çağırma harcadık. Öyle değil mi? İki büyüyle bence köyü böldük. Biraz da vakit kaybettirdi. Onun dışında hiçbir şey olmadı. Sarmaş belediye attı. Gayet güzel. Koruyucu yeteneği gelecek mi acaba? Burada şifacılar falan da zehrin içine girdi. Şu anda geldi. Şifa büyüsü varmış. Gayet güzel bir şekilde canlarını tekrardan dolduracaklar.
Evet, bütün her şeyin de belediyeye girmesi kötü oldu birazcık ama köyde bir şey kalmadı ki. Arkadaydı zaten bütün arı savunma. Sadece monolit kaldı. Onu da ordu oradan <laughs> şifacılar ve şifa kitabının yeteneği sayesinde, etkisi sayesinde rahat bir şekilde çıktı diyebiliriz değil mi? 3 tane 4 tane orman binici yaşıyor. Bayağı rahat. Bence yine güzel bir 3 yıldız alınmış buradan. Hemen şöyle 4x alalım. Temizliği de hızlı bir şekilde aradan çıkarmış olalım. Kraliçe yeteneği de şu anda bastı. Basmasına gerek dahi kalmadı. Yani ilk başta oynadığımız asker olmasına rağmen bayağı 3 yıldız gelmiş. Rahat 3 yıldız gelmiş. Son olarak da Selçuk abiden yine 17 Valkürlü bir spam izleyeceğiz. Evet, bu düzende normalde görünmezlikli oluyordu zehir kulesinin olduğu kısım ama rakip değiştirmiş. <clears throat> Bir de bir şey fark etmiyor tabii ki. Selçuk abi güzel bir şekilde aktif etmiş bu arada zehri. Belediye binasına da kahramanları gönderdi. Yani orman binici sayesinde duvarlar da rahat. Oy çok iyi. Monolith'i alacak şimdi oradan. Bir tane buz atsa aslında olurdu be. Olmaz mıydı? Olurdu be. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Koruyucu orada gidecek mi? Kelle avcıları var da neyse ki gitmedi. Elimde Titan falan da yok o şeyleri öldürmeye. Küpecikleri öldürmeye. Kraliçe falan bir bir vura vura öldürdü. Şampiyonu da dahil ettik hızlı bir şekilde. Tamam, Kartal'a attık buz büyüsünü. Tam mantıksız değil kesinlikle. Koruyucu yeteneğini de bastık. Eyvah eyvah, ben cidden hastayım, hapşuracak gibiyim yine de inşallah hapşurmam. Evet. Kelle avcımız da falan yok. Valkürler güçlü kalıyor işte burada da ya. Hani şu anda ölmüş gibi görünüyorlar ama orman binicileri falan hani rahat ilerletiyorlar. Rahat götürüyorlar. Arkada temizlik yapıyorlar. Orman binicileri falan güçlü. Şampiyon tilki ile beraber hayatta. Rahat bir 3 yıldız da buradan gelmiş. Şöyle 4x alalım hızlı bir şekilde geri kalan temizliği de aradan çıkaralım. Daha iki tane klanımız var gitmemiz gereken. Öyle değil mi? Öyle. Evet, buradan da rahat bir 3 yıldız gelmiş. Ben dünün savaşını göstermiş miydim? Bir bakalım. 44 mi attık? 42 mi ne atmıştık galiba? Yok, 40 atmışız. 5 tane firemiz varmış ama iyi ki tek yıldızımız yok. O firelerin bir tanesi benim miydi ya? Evet, bir tanesi benim, 187'de kalmıştım. Yine bu orduyu mu kullanıyordum? Bir önceki orduyu mu kullanıyordum? Bir bakayım. Bir önceki orduyu kullanıyordum. Maalesef istediğim gibi gitmedi alev topu falan. O yüzden böyle bir şey yaşandı. Buradan da gelelim X3 hesabına girip Türk 4 9 seviye klanına bakalım. Ligde ne durumdaymış. Hemen şöyle geçtim. 5. savaş günündeyiz burada da. Yani bir tane mağlubiyetle ilerliyoruz. Umarım ki bugün de kazanırız. Bir daha bakacağız. 39-36 gayet güzel kazanmışız dünün savaşını. Yani 6 tane firemiz var ama rakip daha fazla fire verdiği için güzel olmuş. Ligin durumuna bir bakalım şu şekilde. Evet, şu anda birinci konumdayız. Elite Class. Şuradaki Rusya mı? Ukrayna mı? Rusya'ymış. Alfabeden biraz tanıdık geliyor ya. Bugün 44 yıldız attık. Rakibin köyleri düşük. Mesela şu 9 numarayı bir açayım sizin için. Evet abi. Rakibin 9 numarasındaki köyü bu. O yüzden burada çok fazla saldırı izletemeyeceğim. Yani buralarda 3 yıldızlar var tabi de şey yok işte. Spam olmadığı için spam izletemeyeceğim.
Fatih 86'da kalmış. Bir ona bakalım. Roket balonlu, evet. Jel alev toplu bir saldırı yapmış. Yani 3 yıldızları yine şöyle göstereyim ama maalesef ki spam olmadığı için dediğim gibi 3 yıldız izletemeyeceğiz. Evet, herkesin eline sağlık. Bayağı rahat bir saldırı olmuş, gün olmuş bizim için. Yani en yakın rakibimiz bu gözüküyor şu anda. 219, aramızda çok az bir fark var. Bunları da yenmişiz. Aa, yenmişiz bunları. Burada lig çıkabiliriz bu arada. İlk gün kimle yapmışız da yenilmişiz biz? Clans şu. Bunlar 14. Biz buna nasıl yenilmişiz ya? Bu adamlar bayağı kötüymüş ya. <laughs> Neyse tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Toplarız elbette. Şu anda birinci olacak gibiyiz çünkü rakiplere bayağı fark atmışız. Umarım da öyle olur. Son olarak da şöyle X8'e geçeyim. Burada da Türkler 99 klanındayız. Gördüğünüz gibi evet, 15'te 38, rakip 10'da 30. Bayağı full atarak gidiyorlar. Zaten şu an 3. olan klan. Çok ilginç yani. Bakalım bu ikisi kapışmış mı? Bunlar ilk gün kapışmış. 45 atmış ya şu Jatkos'a. Bunlar bayağı sağlam atıyor bu arada. Lava Kings'e de 45 atmış. <laughs> İnanılmaz. Aa, inanılmaz ya. Bunlar muhtemelen birini bitirecek. Biz umarım ikinci bitirebiliriz ya. Bu rakip de bayağı sağlam. Ha, burada şampiyon bir ligindeyiz. Hani daha üstü yok zaten de yine de sıralama önemli. Tek mağlubiyetimiz var. Muhtemelen bu da ikinci olacak. Sağlık olsun. Herkesin eline koluna sağlık. Bir tane tek yıldızımız varmış. Evet, burada 3 yıldızları şöyle göstereyim. <clears throat> Burada maalesef ki spamla alınan bir köy olmadığı için şekilde izleye izleye gideceğiz. Baka baka daha doğrusu. Burada İshak abi, burada Emre abi. 15 numarada yine Levent abiden bir spam var. Levent abinin saldırısına geçelim. Evet, rakibin köyü güçlü bu arada. Normal maxlanmış bir köy, sadece duvar falan kalmış birazcık. Öyle değil mi? Evet. Gayet iyi. Kenar temizliği yapıldı. Kral oradan içeriye girer. Evet, oradan içeri. Oo. Kraliçe şifacılar falan çıksın diye muhtemelen. Yoksa Deok'un bence çok bir mantığı yok. Ya da şey için. Görünmezlik büyüleri için de mantıklı olabilirmiş. Tamam. Orta kısımda en azından o nasıl indi ya öfke kulesi orta kısımdaki, çok ilginç. Kraliçe ile geri çağırmayla beraber şifacılar da geldi. Gayet iyi. Belediye binası. Nasıl düştü o monolisi ya? Ne vurdu abi ona? <laughs> Baykuş mu? Yok, baykuş da yok. Çok ilginç. Nasıl düştü o monolit ya? Neyse, iyi oldu düştü. Elimizde bir tane daha sarmaşık var. Pekkalar sağ tarafta şampiyonu indirdi. Gayet güzel ilerlemiş. Son sarmaşığı atmasa dahi 3 yıldız gelirmiş. Elinde şampiyon yeteneği duruyor. Ordu falan güçlü. Neredeyse hiç ölmediler. Eline koluna sağlık. Baya rahat bir 3 yıldız buradan gelmiş. Evet.
Son 3 birim zaten onlar da sarmaşıkla kapattığı için en sona kaldılar. Gayet güzel. Böyle bir tekrardan bakalım duruma. Yani rakip bayağı sağlam gidiyor ya. İnanılmaz. Evet. Bakalım. Bunlar birinci bitirir mi? Bitiremez çünkü rakip yani bir numara bayağı fark atmış. Hem bize hem altımızdakine bayağı fark atmış. Bakalım. Yani lig düşmeyeceğimiz kesin. Keşke daha iyi konumda bitirebilsek. Evet. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.